Ayıp değil mi ulan? Ne bu böyle Dalton kardeşler gibi önüne gelenden para topluyorsun?
Yok babacığım, Dalton kardeşler değil, kaygısız kardeşler ya. Ya sonuçta burada bir hayır işi yapıyoruz değil mi? Zenginden alıp fakire veriyoruz.
İyi al bakalım. Yeterli mi?
Baba bu ne ya? Sen burada koskoca iki tane oğlan babasısın yani. Bu para yeter mi hiç? Bak ne demişler? Ne verirsen elinle o gelir seninle.
Seninle gönderdiğimiz paralar geri gelmiyor ama eşek sıpası. Açtırma ağzımı benim.
Ya baba yine mi o mevzular ya? Allah Allah. Bak ama senin de o düğün zarflarına doldurduğun kağıt parçaları yüzünden bugün enseye tokadı yine biz yedik. Haberin var mı?
İyi iyi konuşma. Kaç para daha lazım?
Vallahi senin dünür 400 lira verdi ona göre.
Bak sen uyanığa. Öğlen tavlada 50 kağıt borçlandı. Üzerimde yok. Sonra veririm demişti.
Bak gördün mü? Siz bir de oğlunuza güvenmeyin ya. Yani adam senden 50 kağıdı esirgiyor ama bana gelince takır takır paraları sayıyor. Ne haber? Neden? Çünkü bu işlerde güven çok önemli.
Konuşma lan sıpa. Söyle bakalım bu kadar parayla nereye göndereceksin abinleri?
Vallahi bu paraya Dragos'a bile gidemezler baba. Ama toplayacağız. Vallahi Ercan abicim yani bu akşam olsun da nereye olursa olsun ya. Yani sen bana o gece kartını verip ne zaman ihtiyacın olunca gel demiştin ya. Ben de atladım geldim işte.
Vallahi iyi yaptın Efe'ciğim. Metin kardeşime de sana da çok şey borçluyum ya. Ya oğlumun hayatını kurtardınız. İsim babasında sana yardımcı olmayacağım, kim olacağım?
Yalnız hani öyle yardımcı olmak deyince yanlış anlaşılma olmasın. Hani ben her şeyi ödeyeceğim yani. Bayağı para topladım. Ha, neyse tutarı ödeyeceğiz.
Aşk olsun canım. Onlara şöyle uçak, otel dahil bir İtalya turu falan düşünüyoruz diyorum. Hani romantik şehir turu falan gibi ama bu sefer pasaport işlemleri, vizeleri falan çok uzun sürer. Biz onları en iyisi kaymaya gönderelim. Ne dersin?
Aman, aman Ercan abi. Yani bizim başımızdan dert eksik olmaz. Sen pek bilmezsin. Şimdi bunlar oraya kaymaya giderler. Tık kayıp düşerler. Bir anda erken dönerler. Sonra da benim burada ayağımı çok feci kaydırırlar yani. Yani onların böyle kayıp düşüp geri dönmeyecekleri bir yere gönderelim ya. Neresi olur?
O zaman güneye yollayacağız.
Tamam.
Sen ne kadar topladın dedin?
Ben bayağı topladım abi ya. Yalnız...
Böyle küs küs oturacak mısın Gönül ama ya?
Ya ben küs falan değilim Metin. Sadece kocam balayıyla ilgili illaki bir şey düşünmüştür diye kendimi fazla hazırlamıştım. Aksi olunca hayal kırıklığı oldu tabii.
Ama hani evlilik beraber mutlu olma sanatıydı? Biz evimizde de oturup böyle baş başa unutamayacağımız saatler geçiremez miyiz yani?
Geçiririz de. Baş başa unutamayacağımız saatler geldiğinde nedense sen hep uyuyor oluyorsun Metin. Kusura bakma.
E tamam uyumuyorum işte Gönül. Baksana cin gibiyim yani. Canan yok, Canan'ın çocuğu yok. Annenler, babanlar, benim annem babam yok. Çalgıcılar yok. Hepsi gitti. Baş başayız. Şu geç kalınmış balayımıza da artık yavaştan başlayalım diyorum ha. Yavaş yavaş. Ha.
Selam. Pardon ya, ben öyle anahtarım var diye içeri dalmışım. Siz artık evlisiniz değil mi ya?
Ne var Efe? Ne var?
Abicim bu sefer haberler şahane. Hatta size yolluk olarak profiterol bile aldım.
Ne yolu? Ne profiterolü? Ne diyorsun sen Efe?
Yolluk diyorum yengecim. Çünkü bu akşam uçağıyla ikinizi de rüya gibi bir balayı için Marmaris'e gönderiyorum.
Ne?
Ne?
Ya.